Selamun aleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine siz değerli dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi yine muhteşem, yine etkili dualardan bir tanesini daha yayınlıyorum. Birinde alacağı veya hakkı olup da alamayanlar için en etkili dua arkadaşlar. El-Müntekim kelimesinin sözlük anlamı vaadini mutlaka yerine getiren ve intikam alandır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde zalimlerin mazlumlara, gaddarların mağdurlara yaptıklarını misliyle ödeteceğini bildirir. Birinde alacağı ve hakkı olup alamayan her gün niyet ederek arkadaşlar Ya Müntekim Celle Celaluhu ismi şerifini okumaya devam ederse hakkını alması için Allah yardımcı olur inşallah. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.